Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlere bugünkü videomda şahane bir sıralı tığ oyası modelinin yapımını anlatacağım hanımlar. Hep beraber tığlarınızı, iplerinizi ve yazmanızı alın. Beraber modelimizi çıkartalım. Seveceğinize eminim çünkü e, sıralı modeller genelde çok tercih ediliyor kanalımda. İp koparma derdi yok. E, ondan sonracığıma söyleyeyim, sürekli E, ip yakma derdi yok. Kolay, pratik, çeyizlik bir model olacak inşallah. Öncelikle şuradan kanalıma abone olup bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Ayrıca şuradan da videomu beğenirseniz, kanalımdaki emeklerime destek olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle mor bir tülbentim var. Bu sefer farklılık olsun istedim. Mor tülbentimin kenarını yeşil ipimle tığladım. Görmüş olduğunuz gibi çimenini yeşil yaptım arkadaşlar. Düz renklerin kenarlarını yeşille tığlayıp üstünü de e, düz rengin kendi renginden geçebilirsiniz. Ben şu an öyle yapacağım. Bu şekilde bir tığlama yaptım. Evet, bu şekilde fikir olsun sizlere de mor rengimin, mor rengimin altının çimenin yeşille gidip üstüne de mor rengimle gideceğim. Hemen sizlere ip numarasını da vermek istiyorum. Mor rengimin numarası Leylak beş, beş yüz elli mi mürdüm mü ona bir bakacağım. Leylak mürdüm renk arkadaşlar. Yeşil ipim de altın başak ama numarasını bilmiyorum, kaybolmuş. Hemen başlayalım. Sıfırdan başlangıcını anlatacağım. Gerçekten seveceğiniz, işinize yarayan bir model. Ütülemesi de çok kolay arkadaşlar. Ve eminim belki de bu modeli yani bir günde bile bitirebilirsiniz. İçinizde benim modellerimi yapanlar varsa e, yorumlarda yazarsa çok mutlu olurum. Hadi hep başlayalım arkadaşlar. Elime ipimi dolayarak başlıyorum. Bir tane ilmek ediniyorum kendime. Herhangi bir yerden batabilirsiniz. Ben de şöyle tığ battığımda herhangi bir yerden bir sık iğnesiyle girişimi yapacağım. Bir sık iğnesiyle yaptım. Başlangıç aş- aşamasında bir, iki, üç, dört sıkı bir şekilde beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Zincirlerimizi çekerken sıkı bir şekilde çekersek oyamız daha kip kibar durur. Hemen bir, iki, üçüncü tığ battısının altından giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. iki kez doladım. Aynı tığ battı içine batıp kapattım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki yukarı çıktım. Tepesine beş tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu trabzanımın arasından gelip bir tomurcuk yapıyorum hanımlar. Sonrasında aşağı doğru ikişer zincir ile, pardon, sık iğne ile iniyorum. üç, dört, beş, altı sık iğnesi yaptım. yedinci dibindeki tığ battının içinden giriyorum. Şöyle bir tane dal gibi bir e, şey yaptım arkadaşlar. Şimdi üstüne sekizinci e, çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir, iki, üçüncü tığ battısına battım, kapattım. Tekrardan iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki doluyorum, dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Böyle dal gibi yaptığımız şekilden bir daha yapacağız arkadaşlar. Üstüne iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Yuva yapacağım. Devam ediyorum. Son yaptığım bu trabzanımın bakın şu arasından girdim. Sabitledim. Şimdi aşağı doğru altı adet sık iğnesi yapıyorum. iki, dolduruyorum bunu. üç, dört, beş, altı, yedinciyi dibindeki tığ battısının içine girip kapattım. İkinci dalımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Üçüncü tığ battısını atlıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan üç, dört, beş zincir. iki doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şöyle size göstereyim, mantığını anlayacaksınız zaten. Şöyle arkadaşlar. Tekrarlayan kısım burası. Bunlardan e, yazmanızın dört kenarını aynen bu şekilde geçeceksiniz. Sabitledim. Şimdi son yaptığım trabzanımın arasından aşağı doğru iniyorum. Sık iğneleri yaparak dört, beş, altı, yedinciyi de dibine battım, kapattım. Üçüncü dalımı da yaptım. Ben buna dal <laughs> diyorum arkadaşlar. Şimdi sekiz e, zincir çekiyorum. Ve bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Tekrardan beş zincir, iki dola. Dibindeki tığ battısına bat. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, böyle trabzan çek. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi de çektim. Son yaptığım trabzanın arasına girip dolduruyorum şimdi. Bu da son olsun. dört, beş, altı. yedinciyi dibindeki tığ battısında kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip üçüncü tığ battısında kapattım. Sonrasında yine beş zincir çekip bu dallardan yapacağız. Şöyle elimle düzeltip size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sizler yazmanızın dört kenarını böyle geçin. Ben size sadece dört tane çıkardım. Mantık aynı, bu şekilde devam edeceksiniz. Hemen ben kamera arkasında birkaç tane daha yapacağım. Ee, üstünü mor ipimizle, mürdüm ipimizle dolduracağız arkadaşlar. Şu kısımlarını hep çiçeklerle, pirpirlerle dolduracağız.
Evet hanımlar, kamera arkasında birazcık devam ettim. Bu şekilde ekran görüntünüzü alın, çimenini yapıyoruz. Hemen e, şuradaki mürdüm ipimle de üstünü yapacağım arkadaşlar. Elimize ipimizi dolayarak başlıyoruz. Şöyle minik minik üstünün yapımına geçelim. Bir tane ilmek alarak tığıma başlıyorum. Bu şekilde bir tane ilmek aldım. Yazmamın düz yüzündeyim. Hemen e, şu sekiz zincir çektiğimiz kısım vardı ya arkadaşlar. O kısımdan başlıyorum. Ben şuradan başlayacağım. İki tane dal arasından başlayacağım. Hemen bir sık iğnesiyle batış yaptım. iki, üç, dört. dört sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burayı iyi izleyin hanımlar. Oyamın tersine döndüm. Bu dalımın tepesindeki boş yuvanın içerisine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çekip ön yüzüne geldim. Bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzüne gelince dört zincirimi buradaki zincirin içerisinden gelip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bunu kapatıyorum yine. bir, iki, üç, dört zincir çektim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım, dört oldu. iki, üç, dört zincir çektim, kapattım, beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim, kapattım, altı oldu arkadaşlar. Şimdi bir de dibindeki zincirin olduğu yeşil kısma da batıp sabitliyorum. Sol tarafına da dört sık iğne yapacağım. Al, e, dört, dört sık iğnemi yaptım. Şimdi bu e, yeşil dalı, şuradaki yeşil dal var ya arkadaşlar. Bunu öne doğru eğip arkasından bir, iki zincir çekip direkt bir sonraki sekiz zincirlik kısma sık iğnesiyle batıyorum. Şimdi burayı, şu sekiz zincirlik e, kısmı dört tane sık iğnesi yapacağım. dört tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Hatta altı çeksem daha mı güzel olur? Biraz dar gibi oldu arkadaşlar şurası. Ya da altı çekeyim ya. altı zincir çekeceğim arkadaşlar. Sıkı olduğu için elim dar geldi sanki. Oyamın tersine döndüm. Şu dalımın tepesindeki boş yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın düz yüzüne geldim. Hemen buradaki, bakın şu zincir var ya, mor zincir, onu dolduracağız. bir, iki, üç, dört zincir. Battım, kapattım, iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Battım, kapattım, üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Battım, kapattım, dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir.
Battım, kapattım, beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Battım, kapattım, altı oldu. Hemen dibindeki şu yeşil zincirli kısma da sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi dört tane sık iğnesini sol tarafına doğru yapıyorum. Evet, dört sağına dört soluna yaptım. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Bu dalımın, bakın şu dalım var ya arkadaşlar. Bunu öne doğru atıp arkasından bir sonraki şu, bakın şöyle gösteriyorum. sekiz zincirlik alana sık iğnesiyle girişimi yaptım. Sabitledim ipimi. Bakın şöyle modelimiz giderek oluşmaya başladı. Devam ediyorum. Elime ipimi doluyorum arkadaşlar. Şimdi buraya da dört tane sık iğne yapacağım. üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, oyamın tersine döndüm. Buradaki dalımın tepesine bir sık iğnesiyle battım. bir, iki, üç, dört zincir. Oyamın ön yüzüne geldim. Zincirimi altı tane dört zincirlik pirpirlerle dolduruyorum. Bu iki oldu. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Battım. dört oldu. Battım. beş oldu. Kapattım. Bu da altı oldu arkadaşlar. Hemen dibindeki zincire batıp sabitliyorum. Bakın alt kısma geçtim. Şimdi dört tane de buraya sık iğne yapacağım. iki, üç ve dört. iki zincir çekip şuradaki yeşil dalımı öne doğru atıyorum. Arkasından bakın öne doğru attım böyle. Arkasından bir sonraki sekiz zincirlik alana girişimi yaptım. Tabi bu dalı geri yukarı kaldırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında yine iki, üç, dört sık iğne yaptım. Üstüne üç, dört, beş, altı zincir. Oyamın tersine döndüm. Bu indirdiğim dalımı çekiyorum yukarı doğru. Ve bunun tepesindeki bakın şu kısma bir sık iğnesiyle batıyorum. Böyle arkadaşlar. Bir ben ne yapmışız size göstereyim. Şöyle elimle çekiştirip düzeltmeyi de ihmal etmiyorum. Bu şekilde oluyor. Eğer biraz daha büyük istiyorsanız e, bu kısımların zincirlerini falan sayıları değiştirebilirsiniz kendinize göre. Şunu da yapayım arkadaşlar. Bitireceğim.
Oyamın tersindeydim. dört zincir çekip ön yüzüne döndüm. Buradaki kısmı dolduruyorum. üç dört zincir kapattım. bir iki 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 üç dört zincir saymadım şu anda. Kaçıncıyı kapattım bilmiyorum. iki dört beş altı tane olmuştur herhalde. Aynen. Tamam. Dibine batıyorum şimdi. Bu tarafa da dört sık iğnesi. Tamam. Şimdi iki zincirle bu dalımın öne atıp arkasından bir sonraki sekiz zincirli araya geçişimi sağladım. Burada bırakayım ben. Size bir göstereyim. Kalanını kamera arkasında devam edeceğim. Böyle bakın. Evet. Böyle bir model. Şunları e, kamera arkasında devam edeyim. Size böyle düzgünce göstereyim arkadaşlar. Hanımlar, ben kamera arkasında yaptım. İşte karşınızda sıralı modelim. Ee, sizler de yazmanızın dört kenarını geçtikten sonra ütüleme aşamasına geçmeden önce şu şekilde elinizle bu yeşil dal dediğim kısımları ve üstünün pirpirlerini böyle e, genel olarak böyle şu yani şu şekilde e, yukarı doğru çektirmeyi unutmayın. Sonrasında da üstüne şöyle bir ütü vurduğunuzda süper bir görüntü olacak. Zaten ütülemeden de kalıp gibi oldu gördüğünüz gibi. Arkası da bu şekilde göstereyim. Önü de böyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiğiniz bir model olmuştur. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için de modeli bırakacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ekran görüntüsü almak isteyen hanımlar buyurun, bu görüntü sizin için. Umarım hoşunuza giden bir model olmuştur. Gördüğünüz gibi e, yazmanın kenarında da böyle bir görüntüsü oluşuyor. Şöyle tutayım. Evet. Gelecek videolarda görüşmek üzere hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.